Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde, yani 585. bölümünde neler olacak bu konu hakkında konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Arka Sokaklar'ın 584. bölümünde efsane bir bölüm oldu. Muhteşem bir bölüm oldu. Zeliş'in başına gelen kötü olaylar hepimizi üzdü. Zaten çok herkes de izledi zaten bölümü, biliyorsunuz. Çok üzücü. Yani çok üzücü, çok duygulandırıcı bir bölüm. Çok, hakikaten bölümü izlerken çok duygulandım. Çok duygulandığım bir bölüm oldu arkadaşlar. Neyse, geçelim 585. bölümü. Biliyorsunuz 584. bölümün sonunda Giray Zeliş'i kaçırmıştı. Peki ne olacak? Giray Zeliş'e yeniden bir şey yapacak mı? Ne olacak? Hayır arkadaşlar, Zeliş bu sefer kurtulacak. Yani ekip Zeliş'i kurtaracak arkadaşlar. Ekip bu sefer Zeliş'i kurtarabilecek arkadaşlar. Peki Giray ne zaman yakalanacak? Giray yakalanacak mı? Halis yakalanacak mı? Bunu şöyle açıklayalım. Giray arkadaşlar bu 585. bölümde ya da 586. bölümde kesin olarak yakalanacak. Halis de öyle arkadaşlar. Halis de 586. bölümde en geç 586. bölümde ikisi de Giray de Halis de en geç 586. bölümde yakalanacaklar arkadaşlar. Halis de Giray de en geç 586. bölümde yakalanacaklar arkadaşlar. 585. bölümde yine muhteşem, efsane, bomba gibi bir bölüm olacak. Bölümü iple çekiyorum. Bu arada Arka Sokaklar yeni bölüm 9 Nisan Cuma akşamı kanalda izlemeyi unutmayın. Herkes 9 Nisan'da televizyon başına geçsin, olur mu? Hadi bakalım. Evet, Giray ve Halis dediğimiz gibi en geç 586. bölümde yakalanacaklar arkadaşlar. Zeliş'le bu kötü günleri, kötü hatırayı, bu kötü olayı unutacak, yani kendisine gelecek. Bu kendine gelme, toparlanma süreci de nereden baksan en fazla bir 5-6 bölüm sürecek arkadaşlar. En fazla bir 5 bölüm falan sürecek. Yani en fazla bir 5 bölüm falan sonra Zeliş kendine gelecek, toparlanacak, bu kötü olayı unutacak arkadaşlar. Tekin'in hatası yüzünden Zeliş kaçırılmıştı ama Zeliş kurtulacak. Bunu eminlikle, kesinlikle söylüyoruz. Ekip Zeliş'i kurtaracak arkadaşlar. Bunu kesinlikle, kesin haber arkadaşlar. Kesinlikle söylüyoruz. Ekip Zeliş'i kurtaracak. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bu arada Arka Sokaklar 585. bölüm fragmanı da kanalımızda yayında arkadaşlar. Onu da yayınladım şu anda kanalda yayında. İzlemeyi unutmayın. Kartlara bırakacağım arkadaşlar. Yani onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kartlar kısmına bırakacağım. O videomuzu da izlemeyi unutmayın. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.